Alalım ya. Ben de Skarner oynayayım abi. Aha.
Hayret.
Kazanan koridor geldi sonunda. Bu Rengar'la savaşılmıyor ya. Disgusting. Wave'i tutarsam burada iyi biraz. Çok hasar yedim ama. Ay, ay, ay. Hı.
Tamam bot.
Wave'im kötü ya. Bu neymiş? Bu çar çok saçma ya. Abi ne... Flash tuşuna basamadım kanka.
Güzel almış adam.
<laughs> Tem seçiyordum. Yanlış tuşlara bastım. Eyle yakalarım mı adamı?
Güzel.
Nice.
Abi kanon gidecek. Aa, oy, oy, kanon.
Giriyorum yavaştan da sen wave'e koş.
Yok yok. Bak işte bak çara bak abi abi.
Ne lan? <laughs>
Ya nasıl bu çara nasıl herhangi birisi kazanabilir kanka? İmkansız bu çara karşı kazanmak herhangi bir çarla. Bir bu bir Pantheon falan bu çarlardan nefret ediyorum. W mu maxlıyor bir de bu adam acaba? Abi. Aa öldü lan. Oo! Adamı fena zortlattım. Şu an çok tilt. Beni gelip gelip öldürecek kanka eleman. Şimdi Bramble'ım var. Şimdi gel lan köpek seni. O canı öyle doldur bir daha göreyim seni. Ultim var, bu adamın flash'ı yok bu arada.
Okey. Biraz farm alacağım. Bota pin diyelim.
Ben bu adamı... Aa nasıl lan?
<laughs> NT.
Poklayacaktım, öldürmeyecektim de hayvan gibi canı gidecekti. Niye değmedi o ya?
Bota gideceğim ya. Base atacağım.
Ha git git tamam.
Kazanan bot lane buldun mu yapışacaksın ya bota.
Aha. Allah'ım.
Helal.
Adam tilt oldu fena şu an. Mentali bozuldu zaten. Botu nasıl darlıyorlar bak, yazık lan. Bak bak Lulu iyi tanklıyor. Aferin oğlum. Spagetti bat.
Aynen. O Jarvan da az önceki deli. Şimdi ama benim bot lane'im midim kazanan.
Harbi mi?
<laughs> Botu midi kazanan GG abi.
<laughs> Ah!
Jarvan belki top alabilir.
Onu bırakmam. Bırakırım. Ben ulti tutturursam adamı öldüreceğim galiba ultilerim tutarsa.
Jarvan'ın ultisi yok. Flash yok. O Janna lan öyle.
Öl lan.
Yani Jarvan öldü.
<laughs> Geliyorum geliyorum. Tıs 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 tıs. Benden bu kadar. Çar akrep değil de yılan gibi hissettirtiyor bana. Tamamlamak iyi değil.
Sunfire dandik item.
Aynen.
Early'de 900 gold'a Bami hem clear ve çoğu zaman ilk base'de alabiliyorlar Bami'yi. O zaman güzel clear'e yardım ediyor tanksan. Onu bırakıyorsun öyle. O damage'e bak. Q sürekli geliyor bu Skarner'ın deli ediyor beni.
Bak bak.
Tam daha Q.
<laughs> Flash'ını aldı.
Sınırsız Q var ya şurada.
<laughs> Adamın bana az önce çektiği hesap ben buna çekiyorum. Adam hala hayvan gibi can dolduruyor ama onu anlamadım bak.
Oh, Jinx bayıldı.
<laughs> Furkan abime selam. Aa, Spars yazıyor lan. Sana selam var kardeşim.
Aleykümselam. <laughs> Spars.
<laughs> Spars reis. Furkan'la aynı takımda oynayıp özlemeyen adam yoktur ya.
<laughs>
Ne oldu lan? Övüyoruz kardeşim, övmeyelim mi?
Bir şey demedik oğlum.
Ha, utandı. Utanma gülüşü o galiba. Ha. Bir de duvardan geçiyorum. Ne kadar güzel çar. Ama sante bozuk diye falan ağlıyorlar bana gelip. Bu çar varken. Aha.
Aha. Bak çocuğun flash'ı yok.
Geliyorum Caitlyn'e. <laughs> Kanka adam flash'ı varmış. Ben bu Jana'ya çok sinirlendim ya. Bırakmıyorum bu adamı. Ya da bırakıyorum. Şimdi pushlayayım.
Abi şimdi F'e atmayacaklar ya.
Aa bu ne?
Aha. O bozdu.
OP. Çar bozuk aga. Cassiopeia counter'lar ama harbiden bu çarı fena. Öyle bozuyorsa da sıkıntılı.
Ben öldüm. Jarvan'ın flash'ı yok. Biraz troll oldu bu. Cassiopeia... Kim o? Cassiopeia'nın ultisi yok.
Allah çocuk bayılacak ya.
Ora lose gibi. Alırsın ya, sen güçlüsün. Tipi yok bende.
Kaslı sıkıntı ama.
Lulu buff veriyor. O flash'la. Cassio iyi oynuyor bu arada oğlum. Kaybediyoruz lan.
Alus.
<laughs>
<laughs> Jinx valla övdük övdük nazar değdi çocuğa.
Ya Jinx'ler solo'ki de vallahi böyle kanka. Ölüyor yani adam.
Drake'leri stacklersek sıkıntı yok da. Abi. Neyse Jarvan aldı.
Lan bir de ben bu adama giriyorum ya.
Ha?
Bir şey yap lan Jinx. Yapmıyor.
<laughs> Okey ya. Drake al.
Blue'mide git lan. O adam çalmayı dener bunu.
Allah kilit çekmedik. Sen mi çık dışarı ya?
Bekle. Ha! Girecek. Atmıyorum skill ben. Oh!
Bir canı kaldı.
Oğlum vallahi bir canı kaldı lan. O neymiş lan?
Amına koyayım, Jinx aldı.
<laughs> Ben Q'mu atmıyorum.
<laughs>
Jinx Runan'la yapıştırdı kanka direkt. Bunu çaldırsak sıkıntıydı iyice.
Harbi lose olabilirdi bir anda.
Midi force'layın güzel güzel. Aa, bu adam ne yapıyor burada?
Devam edelim buradan ya. Kasıyor taptayken. O inibi almasak mı ya da alıp oyun... Aa. Yine öldük ya kanka.
Eyvah. Zaman tipisi var da. Rengar da geliyor. <clears throat>
Jinx trollemeye başladı ya.
Ben çıkayım buradan.
Biraz daha hata yaparsak sıçacağız.
Baron'da <laughs> bir şey yapıp bitirmek. Ama o Cassiopeia çok fena afet bu arada. Vallahi öyle böyle değil. Öldürür beni, mahveder.
Okey gir.
Bunu attım ulti ya. Öldüremez miyiz bunu?
Bizimkiler bakmıyor. Niye bakmıyor buraya? Bu ne oğlum? Neeko'da hala ulti var da.
Buradan hiçbir şey çıkmadı ha.
Jarvan'ı ben keseriz diye düşündüm. Jarvan'ı kessek.
Ejder bakmadı sana ya, baksa. Oyna olur.
Buna baktım bir tur buraya. Kötü gibi ama.
Devam devam ya.
Şuraya ward da bırakacağım. Vurdum Q'yu da. Güzel. Tamam, direkt girelim buna tekrar ya.
Neşe devam ya, Neşe devam.
Adam midi ittiriyor. Ben eyle bakarım şuradan da. Ben burada bekleyeyim bari ya.
Oha, lethal'a bak. Kes şunu. Jarvan arkada kesin. Girdim ya ben buna.
Giriyorum.
Yakalayamadık ama. Arkaya bakıyoruz.
Ben bu Casio'yu bırakmayacağım. Tamam. Oo, oo.
Bunu da yaptık yayını.
Adam bu anı <laughs> bekliyormuş adam. Jarvan da öldü. Ben bayağı itemli oldu ben. Cassio toptaydı ya, ben buraya basıyorum. Siz kuleye vurun, bırakacağım ama dalmayacağım.
Bas bas.
Tam ulti bastı adam.
Arkada kasıyor, kasıyor arkada.
Onu şunlara birisi vursun lan.
Ha.
Bir de wave var. Güzel.